20 Kasım 2023 Pazartesi, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da göç yasasının birinci kısmı yürürlüğe girdi. Nitelikli işçilerin oturma izni alması kolaylaştı. İlk etapta mavi kartın gelir sınırı düşürülüyor. Mart ayından itibaren mesleki deneyimle gelmek de kolaylaşacak. Haziran'dan itibaren ise iş arama imkanı sağlanacak. Mavi kart gelir sınırı önümüzdeki yıl için 45.300'e düşürülecek. Başlangıç düzeyi ya da personel açığı olan meslekler için 41.000 olacak. Aylık brüt 3.400 civarında. Bu da nitelikli iş gücü için oldukça düşük bir rakam. Özetle eğitimli insanların Almanya'da iş bulup çalışması bugünden itibaren oldukça kolaylaştı. Sosyal Demokrat Parti'nin Gençlik Teşkilatı Jusos, 18 yaşına giren herkese 60'ar bin avro para ödenmesini önerdi. Gençlik Örgütü Genel Kongresi'nde alınan karara göre bu para zenginlere konulacak ek vergilerle finanse edilecek. SPD'nin önerisi 1 milyon avrodan sonra miras vergisi de arttırılsın. 3 milyonun üstünde miras kalan bir kişiden %30, 9 milyonun üstünde miras kalandan da %90'a kadar vergi alınsın. Alman Ekonomi Enstitüsü daha önce 18 yaşına giren herkese 20 bin avro verilmesini önermişti. Gençler arasında büyük eşitsizlik var. Böylelikle bu eşitsizlik giderilecek. 18 yaşına girene 60 bin avro verirseniz senede 45 milyar yapar. Devlet için çok büyük bir para değil. Neticede bu sene 100 milyarlık silah alan bir devlet. Gerçekleşebilecek bir vaat ama gerçekleşeceğini hiç zannetmiyorum. SPD zaten iktidarda, istese zaten gerçekleştirir. Yarın bir yasa tasarısı verirsiniz, 55 milyarlık silah alalım, 45 milyarı gençlere dağıtalım dersiniz ama demeyeceklerinden eminim. Uluslararası Göç Örgütü kalifiye işçi sorununun ancak mültecilerin istihdamıyla çözülebileceğini düşünüyor. Almanya mülteci sayısını azaltmayı, başvurusu reddedilenleri hızla sınır dışı etmeyi hazırlıyor. Sınır kontrolleri sıkılaştırıldı. Bir ayda 11 bin kişi yakalandı ve bunların 5 binden fazlası geri gönderildi. 2023 Borç Atlası yayımlandı. Almanya'da 5 milyon 650 bin kişi aşırı borçlu. 30-39 yaş arasında bu oran en yüksek seviyede %13'ün üzerinde. Her şeye zam geliyor. Ben bu sabah bir kahve bir de küçük bir şey aldım Bäckerei'den. 7 avro tuttu. 2 yıl önce 5 tutardı. Her sene bir bir artıyor. Ökotest her gün 10 dakika duş almanın yıllık maliyetinin de arttığını açıkladı. 503 avro 70 sent bir duş 1.38'e geliyor. Gastronomide uygulanan KDV %7'den %19'a çıkacak. Başbakan Scholz 2021 seçim kampanyasında KDV'nin %7'de kalacağı sözünü vermişti. CDU başbakan sözünde durmadı, tüm sektörü yarı yolda bıraktı dedi. Ama siyasetçiler bunu hep yapar. Bize verilen sözler de var, çifte vatandaşlık gibi. İnşallah onlar da lafta kalmaz. Geçen hafta başbakan sözünü tekrar etti. Umarım vazgeçmez. Siyasi seçimlerden önce verilen sözler bazen tutulmuyor. Türkiye'de de emeklilere çalışma hakkı, telefon ve Araba götürme sürelerinin uzatılması gibi sözler verilmişti. Onların da tutulmasını bekliyoruz. Alman Ekonomik Araştırma Enstitüsü bu gastronomideki KDV artışının en az %10'luk fiyat artışı olarak müşteriye yansıyacağını düşünüyor. Ama buna rağmen artışı destekledi. Böylelikle sektörler arasında vergi eşitliği olacağı görüşünde. Restoran işletmecileri ise farklı görüşteler. Restorancılar Birliği 1 milyondan fazla kişi sadece bu sebeple işini kaybedebilir açıklamasını yaptı. Thüringen'de aşırı sağcıların düzenlediği bir rock konserine polis baskını düzenlendi. Konserde salona gamalı haç posterleri asmışlar. Organizatör hakkında soruşturma başlatılmış. Ancak aşırı sağcılar kimlik bilgilerini verdikten sonra evlerine geri gidebilmişler. Hessen eyaletindeki aşırı sağcı bir genç de saldırı planladığı iddiasıyla gözaltına alındı. 18 yaşındaki gencin evinde yapılan aramalarda silah ve mermiler bulundu. Diğer ülkelerle devam edelim. Avusturya'da Sosyal Demokratlar eğitimde reform çağrısı yaptı. Okullarda not sisteminin ve lise bitirme sınavının kaldırılmasını önerdi. Sağcı Eğitim Bakanı ise öneriyi solcuların hayalperest açıklamaları olarak değerlendirdi. Lise bitirme sınavı eğitimde kilometre taşıdır dedi. Fransa'nın başkenti Paris'ten kalkan Sun Express uçağı bir ilke imza atarak 30 yolcusunu unuttu ve İzmir'e öyle gitti. Yolcular uçağın kalktığını havalimanında fark ettiler. Paris ve Toulouse havalimanlarında da grev vardı. Uçuşların 1/4'ü iptal edildi. Fransız yasalarına göre havalimanlarında çalışanlar grev yapsalar bile bir ölçüde hizmet sunmaya devam etmek zorundalar. Belçika'da içme suyu krizi başladı. Brüksel'in yarısına su veren bir barajda yüksek oranda kimyasal madde olduğu ileri sürüldü. Muhalefet partileri ortalığı ayağa kaldırdılar. Ancak Çevre Bakanı kimyasal oranının Avrupa normlarını aşmadığını iddia etti. Belçika'da hastalara fazla antibiyotik yazan doktorlara da uyarı verileceği açıklandı. Böylelikle gereksiz antibiyotik kullanımının azaltılması planlanıyor. Uzmanlara göre bu oran yarı yarıya düşürülebilir. İsviçre Küresel Güvenlik Endeksine göre kadınlar için dünyanın en güvenli ikinci ülkesi seçildi. Birinci Danimarka oldu. Onu Finlandiya ve İzlanda izliyor. İlk dörtteki ülkeler bunlar. Türkiye ise 177 ülke arasında 99. sırada yer aldı. Amsterdam'da bir gecede iki ayrı kafede silahlı soygun düzenlendi. Çıkan çatışmada bir soyguncu hayatını kaybetti. Hollanda'da artık silahlı çatışma sıradan bir olay haline geldi. Sığınmacıları da gemilere yerleştirme kararı aldı Hollanda. İngiltere aynı şeyi yapmıştı. Kiralanacak gemilere 750 milyon avro da kira ödenecek. Yetkililer bunu insani bir çözüm gibi gösteriyor. Kimsenin dışarıda kalmaması için hızlı bir çözüm bulmak zorundaydık açıklamasını yaptılar.
Avrupa mülteciler konusunda kilitlendi ama dünya biliminde çok hızlı şekilde ilerlemeler var. Amerika ve Çin bu konuda arayı Avrupa ile epeyce açmaya başladılar. ABD'de ilk uçan otomobil Havacılık Kurumu'ndan onay aldı ve ilk uçuşunu gerçekleştirdi. Bildiğiniz otoyolda ilerlerken düğmeye basıyorsunuz. 3 dakika içerisinde otomobilin kanatları açılıyor ve 800 kilometre uçabiliyor. 320 kilometrede hıza erişiyor. Biz çocukken Jetgiller diye bir çizgi film vardı. 90'larda izlerdik. Halbuki bu Amerika'da 60'larda yayınlanmıştı. Bize 30 sene sonra geldi. Jetgiller'de uçan arabalar, robot hizmetçiler, otomatik süpürgeler falan vardı. Uzaktan eğitim sistemi vardı. Ne yazdılarsa, ne oynadılarsa gerçek oldu. Bir gazete manşeti hatırlıyorum. 2000'lerde evden çıkmadan alışveriş yapabileceğiz diyordu. Şimdi komik geliyor ama o dönemde bunları hayal etmek bile zordu. Japonlar yeni bir televizyon geliştirdiler. Televizyonu yalayabiliyorsunuz. Ekranda ne varsa onun tadını ve kokusunu alıyorsunuz. Tam bizim Behlüllük bir televizyon. Biz gereksiz tartışmalarla zaman kaybederken insanlar neler neler yaptılar. Bu bilimde ilerlemek için bilime saygı duymak yetmez. Bilimden sapmamak, onu referans almak lazım. Osmanlı'nın en başarılı olduğu dönemler bilim insanlarına en çok değer verilen dönemlerdi. Fatih İstanbul'u almayı başardı çünkü dünyanın en iyi topçuları Osmanlı ordusundaydı. O dönemde Bizans hurafelere inanıyordu. Bir doğa olayı Ayasofya'nın üstüne ilginç bir görüntüye, bir ışıklandırmaya sebep oldu ve melekler şehri terk etti diye Bizanslılar savaşı bıraktılar. Fatih İtalyan Bellini'yi çağırıp tablosunu yaptırmıştı. Çünkü İstanbul'u alan padişah, tüm dünya onu merak ediyor. Batılılara yüzünü göstermek istedi, modern yüzünü. Oğlu 2. Beyazıt onun kadar ilerici değildi. O tabloyu saraydan attırdı. Bunu yüzlerce yıl sonra İstanbul Belediyesi gitti İngiltere'de bir açık arttırmadan satın aldı. Oysa o dönemde İngiliz elçisi o tabloyu bir sokak satıcısından 3 kuruş paraya almıştı. Hata yaparsanız hataların bedelini çocuklarınız ileride çok daha fazlasıyla ödüyorlar. Fatih'in yakın arkadaşı bir kütüphanecisi vardı, Sarı Lütfü. Padişahla o kadar yakındı ki Fatih'le şakalaşabilirdi bile. İkinci Beyazıt onu da dinsiz diye Sultanahmet'te idam ettirdi. Buna rağmen hoşgörülü bir göç politikası vardı Beyazıt'ın. O dönemde Yahudiler İspanya'dan sürülmüştü. Gidecek yerleri yoktu. İkinci Beyazıt tüm Yahudileri Osmanlı'ya davet etti. Bugün Türk Musevi toplumunun ezici çoğunluğu o dönemde gelen Sefarad Yahudilerinden oluşur. İspanya kralı için bu adam nasıl bir kraldır demişti. Kendi ülkesini fakirleştiriyor ve benim ülkemi zenginleştiriyor. O dönemde gelen Yahudilerin büyük çoğunluğu mesleklerinde çok başarılıydı. Farklı dinlerden, etnik kökenlerden, kültürlerden gelen insanlar işler iyi gittiği sürece göze batmazlar. En ufak bir olumsuzluktaysa hemen hedef tahtasına konulurlar. Mezopotamya'da 4000 yıl önce Sümerler uygarlığı vardı. Sonra Akad kavmi çalışmak için Sümer ülkesine gelmeye başladı. Tabletlerde şöyle notlar var. Akatlı çocuk okulda Akatça konuştuğu için öğretmeninden azar işitiyor.
Sümerli öğretmen neden Akatça konuştun dedi ve bastonla vurdu. Tabletine aynen böyle yazmış. Ama şimdiki gibi tablet değil. Kil tabletine yazmış, çivi yazısıyla. O dönemde yazı yazmak zordu. Kalemi kili üstüne bastırırlardı. Çıkan şekil çiviye benzediği için çivi yazısı denirdi. Kil nehir yataklarından, göl kenarlarından zorlukla toplanırdı. İçinde kumu, çakılı, taşı temizlerdiniz, sonra kuruturdunuz, sonra pişirirdiniz ve en son kontrol edip yazı yazardınız. Kalemler kamışlardan yapılırdı. Kamış bulurdunuz, keserdiniz, hazırlardınız. Yazıya uygun kamış bulmak da çok zordu. Yani bu kadar zor bir süreçte yazı yazarlardı. Dünyanın bilinen ilk yazısı da ne bir savaş fermanı, ne bir barış anlaşması, ne de bir aşk mektubu. İlk yazı 29 bin ölçü arpa teslim aldım, imza Kuşim. Yani o dönemde de ticari kayıtlar her şeyin önündeydi. O dönemde de insan paraya her şeyden daha fazla önem verirdi. Herkes bunu söyler, kabul eder. Tolstoy'un dediği gibi herkes insanlığı değiştirmeye çalışır ama kimse önce kendini değiştirmeyi düşünmez. Bu yüzden binlerce yıldır bir Gülten Akın şiiri gibidir hayat. Kulaklarımızı tıkıyoruz, para, para, para. Kulaklarımızı açıyoruz, kavga, kavga, kavga. Hoşça kalın.